62. Yenileme Eğitimi Yazılı Sınav Soruları, A kitapçığı ve silah bilgisi sorularındayız arkadaşlar. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi silahın ateş almasına engel değildir? Tırnağın kırık olması silahın ateş almasına engel değildir arkadaşlar. Cevap E şıkkı. İkinci soru. Ateşli silahlarda iğnenin darbesi ile fişeğin ateşlenen parçası hangisidir? Tabii ki cevap kapsül. B şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi şarjörü oluşturan parçalar arasında yer almaz? Tabii ki emniyet ve ateş ayar mandalı. Şarjör oluşturan parçalar arasında değildir arkadaşlar. Cevap E şıkkı. Dördüncü soru. Ateşli silahlarda iğnenin kapsüle darbe yaparak barutun ateşlenmesini sağlayan sistemin genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Ateşleme tertibatıdır arkadaşlar. E şıkkı. Beşinci soru. 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun kapsamında aşağıdakilerden hangisi ateşli silah taşınabilecek yerlerdendir? Tabii ki sadece karayolları. Neden? Biz eğitim öğretim kurumlarında özel güvenlik olarak hizmet veremiyoruz. Hastanelerde, psikiyatri servislerinde, spor müsabakalarında, Türkiye Büyük Millet Meclisi ana binaları veya meclis başkanlıklarında özel güvenlik silahlı hizmet veremez arkadaşlar. Seçeneklerden sadece karayollarında silah taşıyabiliriz. Altıncı soru, ateşli silahlarda namlu içerisindeki çıkıntılara ne ad verilir? Tabii ki set denir arkadaşlar. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi mermi çekirdeğinin atış mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir? Horozun darbe gücü merminin atış mesafesini etkileyen faktör değildir arkadaşlar. B şıkkı. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi hareketli namluda bulunan parçalardan biri değildir? Ateşleme iğnesi. Cevabımız C şıkkı. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi silahın dolduruş yapmasına engel olan faktörlerden biri değildir? B şıkkı cevabımız iğne veya yayı kırık olabilir.
10. soru. Tabancalarda tırnağın kırık veya tırnak yayının deforme olmasından kaynaklanan tutukluk sonucu aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? B şıkkı cevabımız boş kovan fişek yatağından geri çekilmez. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi silah bakım ve temizliği türlerinden değildir? Silah bakım ve temizliği. Aylık bakım. C şıkkı. 12. soru. Silahı emniyetli olarak nasıl kullanacağını öğrenmedikçe hiç kimse silah kullanmamalıdır. Bu bağlamda genel emniyet kuralları açısından aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Silah sürekli dolu halde taşınır. Bu söylenemez arkadaşlar. D şıkkı. 13. soru. Sökülmüş silahın takılması işleminde takip edilecek yol aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki C şıkkı, takma işlemi sökülme işleminin en son işleminden başlanarak sırayla yapılır. 14. soru. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun ilgili maddesindeki silah bulundurma ve taşıma yetkisi belirlemede usul nedir? C şıkkı cevabımız İl Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı ve valinin onayıyla belirlenir. Özel güvenliğin genel olarak silah taşıması, görev yeri, görev tespiti, bunların işte kimlik verilmesi hepsi arkadaşlar İl Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararına ve Sayın Valinin onayıyla belirlenir. C şıkkı. 15. soru. Ülkemizde silahlarla ilgili genel düzenlemeler, ateşli ve ateşsiz silahların imal edilmesi, satılması, taşınması ve kullanılması hangi kanuna göre yapılmaktadır? Tabii ki 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar hakkındaki kanuna göre yapılır arkadaşlar. 16. soru. Bir tabancanın tetiğini çektiğimizde horozu kurup düşüyorsa bu nasıl bir sisteme sahiptir? Çift hareketli. D şıkkı. 17. soru. Ağır ateşli silahlar birkaç kişinin yardımıyla veya başka vasıtaların yardımıyla kullanılabilen ve tahrip gücü yüksek olan silahlardır. Aşağıdakilerden hangisi ağır ateşli silah değildir? Uzun namlulu silahlar ağır ateşli silah değildir arkadaşlar.
18. soru. Aşağıdaki silahlardan hangisinde emniyet sistemi yoktur? Toplu tabancalarda emniyet sistemi yoktur arkadaşlar. 19. soru. Kovan atma boşluğu hangi parça üzerinde bulunur? Tabii ki sürgünün üzerinde bulunur arkadaşlar. A şıkkı. 20. soru. Aşağıdakilerden hangisi tabancanın emniyet sistemlerinden değildir? Namlu emniyeti. 21. soru. MP5 makinalı tabancada atış anında elimizin yanmasını önleyen parça hangisidir? Tabii ki el kundağı arkadaşlar, D şıkkı. 22. soru. Aşağıdakilerden hangisinde yarı otomatik horozlu tabancaların ateşlenme tertibatının işleyiş sırası doğru verilmiştir? Tetik, tetik manivelası, horoz ve iğne. Doğru sırası A şıkkındadır arkadaşlar. 23. soru. 9-19'luk fişek denildiği zaman ikinci rakam olan 19 kovan boyunu ifade ederken ilk rakam olan 9 neyi ifade eder? Tabii ki çekirdeğin çapını. A şıkkı. 24. soru. Aşağıdakilerden hangisi kabza kavramına yapılan hatalardan değildir? Kabza kavrama esnasında tetik parmağının, tetik korkuluğunun dışında olması. Bu bir hata değildir arkadaşlar. 25. soru. Görevlerde kullanılan demirbaş silahların devir teslimlerinde silahta herhangi bir anormallik, çatlak, kırık ve benzeri var ise ne yapılır? Konu mutlaka devir teslim ve rapor defterine yazılır ve hemen üst sorumluya, yani yetkili kişiye bildirilir arkadaşlar.